Merhaba, otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar. Böylece iki bin dört yılının Mart ayını da tamamlamış olduk. OpenAI'nin ses klonlama yapay zeka modelinin çalışması için yalnızca on beş saniyelik bir örnek gerekiyor. OpenAI, geliştirdiği Voice Engine adlı metinden sese dönüştürme platformuna sınırlı erişim sunuyor. Bu platform, birinin sesinin on beş saniyelik klibini temel alarak sentetik bir ses oluşturabiliyor. Yapay zeka tarafından üretilen ses, komut üzerine metin komutlarını konuşmacıyla aynı dilde veya başka dillerde okuyabilir. Bu alandaki girişimlerin çoğu enstrümantal veya doğal seslere odaklanırken, kısmen OpenAI'nin bahsettiği sorunlar nedeniyle daha azı ses üretimine odaklandı. Alandaki bazı isimler arasında Vergecast'in geçen yıl keşfettiği yapay zeka ses klonlama teknolojisi ve araçlarını sağlayan Podcastle ve Eleven Labs gibi şirketler yer alıyor. Aynı zamanda A B D hükümeti yapay zeka ses teknolojisinin etik olmayan kullanımlarını engellemeye çalışıyor. OpenAI yalnızca on beş saniyelik sesten ses kopyalayabildiğini söylüyor. OpenAI kısa süre önce Voice Engine adlı yeni bir aracın küçük ölçekli bir ön izlemesini gerçekleştirdiğini duyurdu. Bu, on beş saniyelik bir ses örneğini analiz ederek herhangi bir konuşmayı taklit edebilen bir ses klonlama teknolojisidir. Şirket, bir okul projesi için kaydedilen seslerden alınan bir Voice Engine klonu oluşturarak konuşma bozukluğu sorunları olan bir hastaya yardımcı olan bir Brown Üniversitesi pilot programı başlattı. Ancak Voice Engine prime time'a tam olarak hazır değil çünkü tam kullanıma sunulmadan önce karşılanması gereken ciddi gizlilik endişeleri var. Voice Engine'in maliyeti bir milyon karakter başına on beş dolardır. Bu da yaklaşık yüz altmış iki bin beş yüz kelimeye karşılık gelir. Startups Weekly, yapay zekanın ağır sıkletlerinde büyük değişiklikler. Startups Weekly'ye hoş geldiniz. Startup dünyasında kaçıramayacağınız her şeyin haftalık özeti.
Robinhood Gold üyesi olmanın düşük fiyatı için, çünkü kim daha fazla para harcama ayrıcalığı için ayda beş dolar ödemek istemez ki? Robinhood, Apple Card kullanıcılarının bir anlığına duraklamasına neden olabilecek özelliklerle dolu bir kredi kartı olan Gold Kart'ı tanıttı. Haftanın trendi ulaşım sıkıntısı. New York Menkul Kıymetler Borsası anormal derecede düşük hisse senedi fiyatlarını öne sürerek E V girişimi Fisker'a teklif verdi. Google DeepMind C E O'su Demis Hassabis, yapay zekaya yönelik hizmetler nedeniyle Birleşik Krallık'ta şövalyelik unvanını aldı. Microsoft'un geçen hafta yapay zeka girişimi Inflection A I'dan işe aldığı Shane Legg ve Mustafa Süleyman'ın yanı sıra Hassabis, iki bin on yılında Londra'da DeepMind'ı kurdu. Dolayısıyla Birleşik Krallık'ın en yüksek profilli yapay zeka liderlerinden birini onurlandırmaya çalışması mantıklı geliyor. Teknoloji dünyasından şövalyelik unvanı alan diğer önemli isimler arasında iki bin on bir yılında tasarım ve girişim hizmetleri nedeniyle Apple'dan Jonathan Jony Ive bulunuyor. Hassabis şöyle diyor: Yapay zeka hizmetleri nedeniyle şövalyelik unvanını almaktan büyük mutluluk ve onur duydum. Son on beş yılda Google DeepMind'i oluşturmak, alanın hızlanmasını ve Birleşik Krallık ile küresel, küresel yapay zeka ekosistemlerinin büyümesine yardımcı olmak şu ana kadar inanılmaz bir yolculuktu. OpenAI bir ses klonlama aracı geliştirdi ancak siz onu kullanamazsınız. Henüz. Yapay zeka dünyasının daha fazla veri şeffaflığına ihtiyacı var ve Web üç girişimi Space and Time buna yardımcı olabileceğini söylüyor. Evet, bugünün haber özetlerini tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.